Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden biri olan ve kayak sezonunda yerli ve yabancı binlerce turistin tatil için geldiği Kartalkaya Kayak Merkezi'nde etkili olan yoğun kar yağışıyla birlikte kar kalınlığı 2 metreye ulaştı. Kent merkezine 45 kilometre uzaklıkta bulunan kayak merkezi hafta sonu yasaklarının kaldırılmasıyla birlikte tatilcilerin ilgi odağı oldu. Hava şartlarının da kayak yapmak için uygun olduğu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde tatilciler pistlerde keyifli anlar yaşadı. Kayak merkezine sezonun en güzel karının yağdığını ifade eden otel müdürü Emir Aras şöyle konuştu.
Geçen haftalarda biliyorsunuz tüm Türkiye'ye çok güzel bir kar yağdı. Buraya da hani sezonun en güzel karı yağdı. Şu an gördüğünüz gibi kar 2 metreye yaklaştı neredeyse. Hava da güneşli. Bundan sonra da hem soğuk hem güneşli. İstediğimiz bizim bu her zaman kayak için. En elverişli hava hem soğuk olacak hem güneşli olacak. Kar da önceden yağmış olacak. Çok güzel bir sezon geçiriyoruz. İnşallah hani devamı da gelir. Genelde yurt içi. Zaten kontenjanımızı üstüne çıkmıyoruz. Hani belli mesafelerde, sosyal mesafede oteli %70 dolduraraktan sezon iyi bir şekilde geçiyor. Buna bin şükür. Mart'ın sonuna kadar uzayacağını tahmin ediyoruz. Şu an 3. haftasına kadar rezervasyonlarımız var. Hani havanın durumuna, rezervasyonların durumuna göre devam edeceğiz.